Yani ufak bir dipnot. Kuzey Irak yerine Suriye'ye saldırmaya devam ediyorlarsa bu ırkçı yapı devam ediyor demektir. Yecüc Mecüc yapısı, Yecücler devrede demektir. Evet. O zaman diğerleri de pasifize edilmiş demektir. Kurtuluş yok o zaman. Evet. Beni kim dinliyor? Fark edebiliyorlar mı Mehdi'ni? Ona bak. Aksi halde bölünmeye hazırlan arkadaşım. Yani Yecüc Mecüc projesi işliyor demektir. Yani Türkiye yok olmaya doğru gidecek demektir. Yani Suriye'ye saldırdığın sürece çözüm yok. Bölünmeye doğru gidiyorsun demektir. Erdoğan tepende ise. Evet. Buradaki Barzani tepende ise kurtuluş bekleme. Rabbin kararını bekle. O karar verecek ne olacağına. Melheme-i Kübra mı, Armageddon mu, ne olacaksa. Evet. <clears throat> Dediğimi yapıp Kuzey Irak'a girmiyorlarsa Armageddon'u bekle. Tamam. Bu kadar. Sanırım. Evet. Yecüc Mecüc devrede ve Türkiye yok edilecek demektir. İki yaşa bölünecek demektir. Mehdi'ni de tanınamamış demektir. Kader. Ben uyarma görevi yapıyorum zaten. Ben çoğunu tanıyamıyorum. Çoğunun eceliyim galiba. <laughs> Omen halka dördü çevirdi diye yorumlarsın. Ne yapabilirim? Tek Tanrı'nın hükmüne havale ettik. Nasıl o hata yapmaz. Ama diyor yani tespit, durumu gidişat anlamanız açısından Türkiye'nin sonu geldi demektir. Armageddon yolda demektir. Ne yapabiliriz? Takdiri ilahi bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Ben uyardığım videolarda uyarıyorum. Delik yapıyorum galiba. <laughs> Kısmi delirmişim galiba. <laughs> Mehdi çektim, ne yapayım? Yani mecburum. Muhammed'in yüzüne bakamam yoksa. Uyarıyoruz işte, ben ancak uyarıcıyım, teröristeyim. Öğretmen. Ya. Armageddon'u bekleyin o zaman ya. Amerika'nın helak olması. Ha. Evet. O bir start olacak sanırım. Putin'e. Aha.
Tabii. Ve Putin atomlu atomlu bir Armageddon falan başlayacak herhalde. Evet. Öyle görünüyor. Yani benim dediğimi yapıp Türkler eğer Kuzey Irak'a saldırmıyorsa Armageddon'u bekle. Tamam. Bir kenarda keyfine bak işte. Ne yapalım? Kaderini yaşa kanki. Armageddon yolda, öyle diyebilirsin. Amerika'nın helak olmasını bekle. Heh. Ondan sonra ne olacaksa olacak Armageddon. Sonrası Armageddon olacak. Tamam. Öyle görünüyor. Hoşça kal.